Yine bir gurbetçi, yine Celali Tuning E altmış iki bin dokuz model Avusturya'dan geldi aracımız arkadaşlar. Biz bu araca neler yaptık? Sol ön çamurluğunu, kaputunu boyadık, revize ettik. Tavanda göçükler vardı, onları yaptık. Ön farlarımız parlatıldı. M Sport ön tamponumuz geldi. Sislerimiz, böbreklerimiz geldi. Aracın kendi boya koduyla birebir boyandı. on dokuz inç M beş jantlarımız takıldı. O da çok güzel durdu. Yan marşpiyerlerimiz değişti. İç mekanda F kasa, yeni kasa görünüm. M beş direksiyonumuz uygulandı. Tüm tuşlarımız aktif şekilde çalışıyor. Arka tampon difüzörümüz değişti. Bagaj üstü spoilerımız geldi. Cam üstü spoilerımız geldi arkadaşlar. Araçta orijinal römork olduğu için difüzörümüz daha sonradan değişecek. Römork uyumlu difüzör takılacak. Bilginiz olsun. O yüzden ortada hafif bir bombe var. Komple pastajlar yapıldı ama araç şu an biraz kirli, dışarı çıktı geldi. Aracımızı teslim edeceğiz. Sence yaptığımız bu işlemler nasıl oldu? Sen olsan yaptırır mıydın? E altmışa bu tarz şeyler yakışıyor arkadaşlar bence. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri de Celali Tuning'e bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın.